Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars oynuyoruz. Tekrar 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 Bedwars. Agam şimdi ortaya başlamış bizimki, biz de ortaya gidebiliriz herhalde. Gidelim agam, yani ne yapalım? Agam şimdi. Yani senin yapacağın yola şimdi ben bir şey demek istemiyorum. Bekle bekle. Senin yapacağın yolun ta. Evet abi, bu kadar diyeceklerim. Abi canım kalmadı lan. Ben yarım canlı ne yapacağım lan? Bekle. Reis iki canı kaldı, ben bunu kırarım. Kıracağım. Kıracağım. Hayır. Hayallerim vardı lan benim. Hayallerim vardı lan benim. Başaramadık abi. Bekle. Başaramadık IQ. Başaramadık IQ. Neyse abi bak, sharpness mı var? Yok, sharpness falan yok. Ben gözüm yok. Yok kardeşim, sana demir atan. Biz daha kendimize demir bulamıyoruz. Biz kendimize demir bulamıyoruz. Sana demir mi atacağız? Tahta kılıçla savaşmaya gidiyorum. Sen diyorsun ki bana demir atan yok mu? Bed kaplayacaksın. Direkt gel. Reis. Anı satayım. Uy. Uy. Yeşil. Ya ben clean up yapacağım. Clean up. Hop. Ez. Sen oh bizdenmiş, korktum. Oğlum kırmızı yok. Kırmızı ay mavi yok lan bu sefer de arkadaşlar. Geçen bir tane daha video denemesi yaptım. Onda da kırmızı yoktu. Uy delirekt. Uy. Abi ne yaptım ben öyle? Abi dedim ki arkadaşlar bak. Yalan söylemiyorum. Yalan söylemiyorum. Garanti öldüm ben, biraz vurayım canı gitsin şunu dedim. Uy ne rekt attım be. Oyunu sil aga. Oğlum ne yaptım ben aga, çıldırdım zaten arkadaşlar, videoda gördünüz zaten. Ciddiyim, çıldırdım bu arada. Nasıl bir rekti lan o, kral gibi arkadaşlar, yani rekt attım ben. Vallahi abi çok iyiydim. Kendimi tebrik ediyorum bu konuda. Yani daha fazla başarılarımın umarım devamı gelir. Şu demirleri şuraya koyayım da bizim şerefsizler demir bırakmıyor bize. Tamam, ben şimdi birini kırmaya gideceğim. Kimi kırayım? Tabii ki kırmızıyı kıracağım agam. Kırmızıya gidelim. Yeşiller gitmiş agam. Tamam iyi, zaten onlar gidecekti. Belliydi.
8. Abi dayanamam, sharpness basarım yani şimdi. Dayanamam, sharpness basarım abi, açık açık söyleyeyim. Dayanamam, sharpness basarım yani ben sharpness için. Her şeyimi veririm. Uf, kral gibi duruyor. Benim biraz daha malzeme kazma falan almam lazım, yoksa kıramam. O kadar görünmezlik boşa gitmesin. Hop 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 hop. Evet abi. Makas da almam lazım. Makaslık iş vardı orada, gördüm. Aga ben gördüm, makaslık iş vardı orada. Şimdi kolpa atmaya gerek yok reis. Bir tane TNT alacağım. Aga bak ne kadar hazırlıklı gidiyorum, görüyor musunuz? TNT de aldım, makas da aldım. TNT'sini de alayım şöyle, off mis. Reis gizlice gideceğiz. Bekle şimdi abi. Gitmişim gibi yapayım. Gitmiş gibi yapacağım. Bekle. İçtim gidiyorum. Reis ben görünmezlik içtim gidiyorum. Abi ben de öldürdüm, o da öldü. Aga ya öldürdüm ben de ya. Of. Keşke biraz erken aga. Nasıl yaptım ben bunu? Aga kırıyordum az daha, neyse ya. Neyse kıracağız. Kıracağız reis yani, açık açık söyleyeyim. Keşke önce TNT bıraksaymışım bakın. TNT bırakmadan önce hatamı gördüm arkadaşlar. Bekleyin şimdi, ben bunları kıracağım artık. Artık dayanacak halim kalmadı, kıracağım aga. Bu arada makas boştaymış. Orada biri var. Reis sen ne yapıyorsun ya? Kır. Kır. Kırdık. Savaş. Aga savaş. Aga bekle, ez yazacağım, ez. Ez. Oğlum ben neler yapıyorum böyle lan. Ben neler yapıyorum. Bekleyin şimdi hepinizi öldüreceğim. Aga hepinizi öldüreceğim. O rekt attım bu arada arkadaşlar. Çok güzel rekt attım orada. Yani şimdi herkes kabul etsin yani. Onu satayım. Oğlum. Bak tek tıkladım arkadaşlar, iki tane blok koydu. Bu özellik bazen işe yarıyor, bazen de böyle sapıtabiliyor. Aga.
Aga. Aga sen ne yapıyorsun burada aga? Sen burada ne yapıyorsun lan? Sen burada ne yapıyorsun lan? Neyse arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.